Burdur'un Tefenni ilçesine bağlı Hasanpaşa köyünde sekiz yüz yılı aşkın süredir sürdürülen Yünüm Böğet Koyun Yıkama Çoban Bayramı etkinliği dün yapıldı. Etkinlik renkli görüntülere sahne oldu. Burdur'un Tefenni ilçesine bağlı Hasanpaşa köyünde sekiz yüz yılı aşkın süredir devam ettirilen Yünüm Böğet Koyun Yıkama Çoban Bayramı etkinliği gerçekleştirildi. Çobanlar sürülerinin önünden suya atlayarak ıslık ve çıkardıkları seslerle koyunlarını sudan geçirmeye çalıştı. Türklere Orta Asya'dan kalan etkinlik Tefenni ilçesine bağlı Hasanpaşa köyünde dün sabah saatlerinde yapıldı. Şenlik renkli görüntülere sahne oldu. Köy halkı, çevre köyler ve yakın illerden gelenler şenliği büyük bir keyifle izledi. Yünüm Böğet koyun yıkama geleneği günün ağarmasıyla başlayıp güneşin doğuşuyla sona eriyor. Hasanpaşalı emekli öğretmen Cemil Cavit Yıldıran, Yünüm Böğet geleneğinin çok eskilere dayandığını, bu tür etkinliklerin devam ettirilmesinin de anlamlı olduğunu ifade etti.
Burada, burası benim köyüm. Burada da çalıştım. otuz yedi yıl yedi ay öğretmenlik yaptım. E, Yünüm Böğet geleneği e, yüzyıllardır, aşağı yukarı sekiz yüz yıldır bizim bildiğimiz kadarıyla yapılan bir gelenek. Atalarımızdan kalma. E, Orta Asya Türkleri otlatma sezonu sonrasında çobanlar e, katımcı dediğimiz koyunlarını otlatmak için verenleri teslim etmeden önce, sahiplerine vermeden önce yıkamak, temizlemek amacıyla, koyunların sağlıklı olması amacıyla yaptıkları bir gelenek. Yünüm böğet, yünmek eski Türkçe'de yunmak yani yıkanmak anlamına gelen yünüm. Böget de suyun önünü set çekerek böğemekten ve o böğenen suda e, koyunların yıkanması anlamında yünüm böğet. Bu gelenek e, yani biz bunu devam ettiriyoruz. Neden devam ettiriyoruz? Çünkü bizim bir kültürümüz, geleneğimiz bu. Bu, bu tür geleneklerin de devam ettirilmesi çok anlamlı ve gerekli de aslında. E, o nedenle ben bunu devam ettiren çobanlarımıza, köylülerimize, e, yani misafirlerimize, yetkililerimize, Kültür e, Müdürlüğü ve Kültür Bakanlığı da yardımcı oluyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. E, bizim e, çoban e, suya girecek sürüsünü yıl boyu otlatırken e, bu otlatma sezonu içerisinde kendisini en çok yakın hissettiği, e, kendisinin yanından ayrılmayan, sürekli ona sürtünen, e, çobanın şeker, buğday, arpa gibi şeylerle beslediği koyunlar vardır. Biz onlara elci koyunlar diyoruz. Çoban kendine elci koyunlar seçer. Bu elci koyunlar aynı zamanda sürünün lideridir. Liderlik yapacak e, koyunlardır. Onlar e, bu suya girmeden önce süslenirler, boyanırlar. Biz ona e, toz boya dediğimiz aşı taşından elde edilen toz boya ile süslerler. Bir takım takılar takalarak boyarlar. E, aslında biz onu e, bugün suya girmeden bir gün öncesi tostos töreni dediğimiz yerde de bunun antrenmanı yapılır. Yani koyunların suya inişinin antrenmanı yapılır. İşte bu elci koyunlar sürünün önünde olur, çobanın arkasından koşar ve çoban suya girdiği zaman artık çobana bağlı liderlik yapacak sürüye koyunlar çobanla birlikte atlarlar.
Köy muhtarı İsmail Aksoy ise her yıl Ağustos ayının son haftasında yapılan etkinlikte çobanların ödüllendirildiğini ve şenliğin asırlardır gelenek olarak sürdürüldüğünü aktardı.
Bu çevre köylerden gelen yardımlaşmayla olan yıllardır gele süren bir gelenek bu. yedi yüz sekiz yüz yıllık söyleniyor. Tabii benim aklım erdiği kadarıyla bildi bileli aynı yerde yapıyoruz. Çobanlarımıza her yıl Ağustos ayının son haftasında olur. Çobanlarımıza tabii ki bunlar bu hayattan sonra ödülleri veriyoruz.
Çavdır Kaymakamı Tefenni Kaymakam Vekili Mustafa Gövercin ise etkinliğe katılımın yüksek olduğunu belirterek şenliğe katılmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Orta Asya'dan günümüze Türklerden, Selçuklulardan e, gelen bu güzel etkinlikte toplanmış bulunmaktayız. E, Tefenni Hasanpaşa ilçesinde yirmi dördüncüsü olarak geleneksel düzenleniyor. Yünüm, Böğet, Koyun Yıkama ve Çoban Bayramı etkinliği. Biz de burada katılımda e, bayağı bir katılım var. E, memnunuz. Bu özel etkinlikte emeği geçen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Hayırlı günler diliyorum.